Değerli izleyenler, Erdek'teyiz. Şu anda yanımda Erdek'in tanınmış mimarlarından Erdek Belediyesi AK Parti Meclis Üyesi Sayın Çisem Tanrıöver Özhuy var. Çisem Hanım, nasılsınız? Ziyarete geldik.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyiz, iyiyiz Önder Bey. Sizler iyisiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Epeydir sizi düşünüyorduk ziyaret etmeyi, sohbet etmeyi.
Ne güzel oldu.
Bugüne e, fırsatmış. Tabii e, sizinle sohbet ederken hemen aklımıza mimarlık geliyor. Mimarlık üzerinde, e, mesleğin üzerinde, branşın üzerinde konuşmak istiyoruz sizlerle. Önce şuradan başlayalım. Deprem Türkiye'nin bir gerçeği.
Doğru.
E, bütün Türkiye için bir gerçek. E, Erdek ve bölgesinde Güney Marmara'da birinci derece deprem kuşağı içinde bulunuyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tabii kentsel dönüşümler de gündemde konuşuluyor. Genel olarak bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi e, tabii doğru, yani Türkiye için çok e, önemli deprem. Gerçekten çünkü e, deprem ülkesiyiz. E, ki Marmara bölgesi zaten e, çok ciddi depremlerde yaşadık. E, benim de yaşım tutuyor bununla, yani bunları da gördük. O yüzden çok ciddiye alınması gereken bir şey. E, ve bu kentsel dönüşüm kanunu çıkarıldı biliyorsunuz. Gerçekten yapılan en iyi adımlardan biriydi. Yani çok önemli çünkü e, eski binalarımızda, yani e, eskiden kullanılan betonlarımız, e, kullanılan her işçilik o zamanlar hep yapıldığı için, yani kötü kötü halde yapıldığı için e, hayati tehlike içinde yaşıyoruz ve e, yıkılma konusuyla ilgili gerçekten çok problemli, çok sıkıntılı. E, bununla ilgili yapılan çok iyi bir kanun çıkarıldı. Sadece bir kişiyle, maliklerden isterse binada yüz hane olsun, sadece bir kişiyle biliyorsunuz şikayetiyle karot aldırılıp binalar artık yıkılabiliyor. Ee, bu, bu da tabii çok ciddi ön açan, İstanbul'da bununla ilgili e, çok ciddi girişimler oldu. İşte cadde, e, Fenerbahçe bölümünde falan bununla ilgili kat verildi. Tabii ki destek olmak için. E, ve katlar verildiği için insanlar kentsel dönüşüme girdiler. Ama biz tabii kendi yerel Erdek'ten bahsediyorum. E, böyle bir e, imarla ilgili değişiklik olmadığı için şimdi Erdek'te de var başlatılan, hatta ilk başlatılan e, bizim Erdek'te Kemal Balıkesir sitesidir. İlk Erdek'te e, kentsel dönüşüme başlatılan babamın binasıdır hatta o. E, bu konuda da biz destek olduk. Yani dedik ki e, durumu iyi olan insanlar da oturuyordu orada. Tabii ki ciddi külfiyet, yani bir binayı baştan yıkıp yapmak hele ki şu dönemde çok külfiyet, ama içinde yaşıyoruz. İnsanlar torunlarıyla yaşıyor. E, toplantı hatta konuşuldu.
Karot alındı ve orada güçlendirme kararı aldırdık biz. Bina çünkü e, sıkıntılı değil, yani güçlendirmeyle halledebildik. E, ama e, bu işin ciddiye alınması gereken çok önemli bir e, kural. Ciddi de destekler var kentsel dönüşümde, biliyorsunuz. E, tapu harçları ödemiyorsunuz girdiğinizde. Belediyede ciddi e, ruhsat harçlarından, iskan harçlarından hepsinden ciddi muafiyetler ve destekler var. E, bunun kesinlikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Keşke Erdek Belediyesi'nde de tabii şimdi e, diyelim ki biz on haneli bir apartmanız ve aldık birimiz karot ve bina yıkıldı. Yıkıldıktan sonra binayı yapmak çok ciddi bir külfet. Hepimiz insanlar yıllarca çalışıyorlar bir daire alabilmek için. Ee, baştan yapmak çok ciddi bir külfet. Tabii bunu işte dediğim gibi İstanbul'da veya başka şehirlerde nasıl çözdüler? dört kata yedi kat verdiler. Oradan çıkan üç katla müteahhit bunu amorti etti ve insanlara bedavaya daire sahibi oldular. Tabii keşke bunu Erdek'te yapabilsek. Yani keşke yapabilsek ama işte sahil kasabasıyız, imarımız belli, şimdi merkezdeyiz, yani beş katı nasıl sekiz kata çıkartırsınız, zor. Ama bilmiyorum, bunun için bence çok önemli çalışılmalı çünkü ucunda insan hayatı var. Tabii ki bir şehir planlaması çok önemli ama e, insan hayatı da çok önemli.
Doğru. Evet.
Yani bunun e, dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bakalım e, Erdek Belediyesi'nde de bir şekilde merkez olmasa bile ayrık nizamlarda bununla ilgili keşke çalışma yapılsa. E, çünkü bu e, hayati e, risk taşıyan çok önemli bir mesele bence. Yani iyi değindiniz ona Önder Bey.
Evet, evet.
O yüzden kesinlikle belediyenin de vatandaşların da herkesin bir şekilde destek olması gerekiyor. Ama öncelik belediyenin e, emsal arttırımı veya kat arttırımı nasıl bir çözüm getirirse müteahhitlere de maliyeti çıkartma açısından destek olurlarsa müteahhitlerin ötesinde yani şey on haneyse onlar birleşik bile yaparak kendi maliyetlerini çıkartabilirler. Kendi daireleri kalır, diğer daireler satılıp hani öyle bir çözümle bile açıkçası desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Ee, işte o bin dokuz yüz doksan dokuz Körfez depreminden sonra yönetmelik değişti. Yeni binalar e, bu yönetmeliğe uygun yapılıyor.
Doğru.
Uyuluyor mu? Yani eskiye göre binalar daha sağlam diyebilir miyiz? Bir mimar gözüyle nasıl görüyoruz?
Kesinlikle diyebiliriz, kesinlikle diyebiliriz. Ee, çok gördüğüm, e, ben de yani on senedir bu işin içindeyim. Daha önce de tabii e, babamın inşaatların içindeydim yine. E, ama mesela elle dökülen beton, onu Kemal Balıkesir'de gördüm. Biz Kemal Balıkesir'i o dediğim kentsel dönüşüm binasında binayı soyduk ve beton çıktı. E, elle atılan betonla orada bir kısım elle atılmış zamanda bir kısım da e, makina, yani döküm hazır beton kullanılmış. Arasında bir kere inanılmaz fark var. Yani e, şunu gördüm ki elle dökülen betonlu binalar gerçekten e, Oturulmaması gereken binalar. Çünkü öyle ilginç bir durum ki şimdi bizim e, yani genel firmadan gelen e, betonlar, hazır betonlar milimine kadar bütün deneylerle hesaplanıp makine ortamında olması gerektiği gibi atılıyor ve gerçekten biz böyle atarken donuyorlar, priz alıyorlar ve o betonu kıramıyorsunuz. Hani sonradan böyle hiltiyle falan denediğinizde, ama öbüründe e, şey usta, düşünsenize o karan makine var, hatırlarsınız siz de herhalde.
Evet, evet, evet.
O makinenin içinde iki tane usta, biri bir şey çimento atar, biri bir işte kürek şey e, atar, mıcır.
Evet, evet, evet.
Hangisi daha kuvvetliyse bazı katta mıcır fazla gider, bazı katta çimento fazla gider.
<laughs> Evet, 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 evet.
Yani böyle e, çarşamba pazarı bir durum. Tabii o yüzden e, çok kontrolsüz beton atımları gerçekleşiyormuş. Şu an e, e, mıcır biliyorsunuz o dönemde e, normal şeysiz, köşesiz mıcır. Yani çakıl dediğimiz kullanım. Şu anda köşeli o mıcırlar betona dayanımı çok kuvvetli. Demir yine nervürlü demire döndük. Yani e, ve artık yapılırken eskiden e, verildiğinde zemin etüdü herkese iki veriliyormuş Erdek'te. Şu an yukarısı, yani yukarıki mahalle dediğimiz Alettin Mahallesi iki. E, çünkü şey biliyorsunuz şey sağlam zemin. Ama şimdi sahilde mesela şimdi teker teker her parsel için zemin etüdü yapılıyor. Deniliyor ki bunun tasarımı bu olacak. Üç boyutlu binalarda e, maki- şey mühendisi, inşaat mühendisi oturtuyor binayı. İçine koyacağı betonu, demiri teker teker yapıyor ki biz mesela inşaat mühendisiyle çalışırken üç boyutlu çizer onu böyle, yanında da deprem verir. sekiz verdik, sekiz buçuk verdik Çisem Hanım, dokuz verdik.
Hmm.
Bakın şu e, kiriş çatladı. Buna şunu ilave edelim, demirini şöyle attıralım. Yani artık varsayımlarla ve e, insan eliyle değil, gerçekten her şey hesaplanarak ve buna biliyorsunuz yapı denetim de atandı artık. Eskiden bakılmıyordu. Yapı denetimler gerçekten çok doğru kararla çok güzel inceliyorlar. Çünkü müteahhit para veriyor e, ve devlet kurumu altında e, ve belediye de dinliyor ve hani böyle müteahhit ya geç gibi değil, kesinlikle onlar da devlete ve belediyeye hesap verdikleri için çevre şehircilik bağlantılı her şey gayet güzel denetleniyor. O konuda da e, her şey oluyor aynen.
Bir şey olsun o vatandaş. Evet.
<laughs>
Sanırım tabii Erdek için son derece önemli konulardan biri de özel çevre kanunu e, çıktı, çevre koruma alanı ilan edildi Kapıdağ.
Doğru. Doğru.
Bu Erdek'e ne getirdi, ne götürüyor, e, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim e, yanlış olmasın ama beş Kasım olması lazım. beş Kasım'da özel çevre koruma alanı ilan edildi. Marmara kıyı kenar çizgisi ve biz Kapıdağ olarak e, Belkıs'tan e, içeri girdik. E, şimdi bu konuda hep herkes e, hani her yere geçti diyorlar da öyle değil. İstanbul, e, işte Yalova o bölgede kıyı kenar çizgisinden sadece dolgu alanlarında imara kapandı. Bizim Belkıs'tan girdiği için tüm Kapıdağ'da kapandı. Yani İstanbul adaları dediğimiz işte Marmara, Paşalimanı, Avşa ve Kapıdağ olarak biz imara kapandık.
Şimdi özel koruma alanına girdik. Bunu muhtemelen müsilajdan dolayı yaptılar. Zaten e, biliyorsunuz müsilajla e, yeterince hani mağdur ve e, şey olduk denizlerimizde. Onu koruma amaçlı yapıldı bu. E, bizim tabii şeyden girmemiz, Belkıs'tan girmemiz imarı dur- durdurdu. İmarı durdurduğu için e, halkımız da bununla ilgili ciddi mağduriyet yaşıyor uzun süredir. E, benim de tabii ki bir ayağım müteahhitlik, bir ayağım imalat ve projede olduğu için belediyenin de içindeyim. Çok duruma da çok vakıfız. E, biz de ciddi derecede bunun için emek sarf ediyoruz her türlü çözümü bulmak için. E, hatta sağ olsun e, Musa Başkanımız, bizim parti başkanımız, Yücel Yılmaz, e, Burhan Başkanımız, hepsi, hepimiz e, bununla ilgili elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Hatta işte en son sürekli evraklar isteniyor bizde plansal açılması için. Balıkesir şeyle, Ankara ile sürekli görüşülüyor. Az kaldı. İnşallah yakında da açılacak. Öyle haberler geliyor bize. Ee, bununla ilgili şimdi biz bir evet üç dört aylık bir dezavantaj çektik. İmar durduruldu. Bununla geçilen yövmiyeli ustalarımız var. Onların işleri durdu. Ee, çıkan ruhsatlar hepsi durduruldu. Evet, problem yaşadık ama şimdi özel çevre koruma alanı demek o alanı koruma altına almak demek. Aslında dezavantajın getirdiği bir avantaj yaşayacağız. Çünkü gerçekten e, Kapıdağ korunması gereken bir alan. E, ciddi derecede e, tabiat olarak, ekosistem olarak çok yani korunması gereken bir alandı ve bence bu açıdan da bizim için avantaj oldu. E, koruma altına alınmış oldu. Şimdi bundan sonra e, bakanlık sürekli bizim planlarımızı denetleyecek artık her şeyde, e, yapılacak tüm tesislerde e, ve bu bundan ilgili e, bizim çevre şehircilikten öğrendiğimiz dolayısıyla özel koruma alanına girdiğimiz için avantajları da olacak. E, bize destekler çıkacak belediye adına. Çünkü artık biz koruma alanı içindeyiz. E, bununla ilgili böyle bir durum var. Yani aslında üç dört aydır evet dişimizi sıktık. E, bununla inşaatla ilgilenen bu camia evet problem yaşadı, durduk. E, ama genel olarak bize geri dönüşü iyi olacağına ben inanıyorum. Öyle de bilgi alıyoruz zaten. İnşallah da yakın zamanda açılacak. E, hepimiz, herkes e, bu işe sonuç bulacak diye umuyoruz yani.
Evet. Tabii Çisem Hanım, şimdi Erdek için önemli sorunlardan biri de bir bölü beş binlik çevre düzeni planları.
Hı hı.
E, ve bütün kırsal mahallelerde Erdek merkezi planları bekliyor. Yapılaşma olmuyor da oluyor da ruhsatsız yapılar yapılıyor.
Doğru.
Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bununla ilgili de e, beş binli e, Büyükşehir ihale etmişti. E, onu bekliyoruz biz. Onlar bütün ilçe çapında, Balıkesir çapında ihale edildi. Onu bekliyorduk ki özel çevre koruma alanı çıktı. E, özel çevre koruma alanında planlar zaten iptal edildi. Yani her şey durduruldu. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz plansal. Plan yok yani, onu diyeyim size.
E, o yüzden e, aslında Erdek Belediyesi de biliyorsunuz şey alanı çıktı, e, köy alanı genişletme e, diye bir alan çıktı. Yani köy alanlarını genişletiyorlar şu anda. Daha çok, çünkü bu pandemi, e, dünya koşulları daha çok kırsala insanları yerleşmeye yaptığı için, e, yönlendirdiği için bu konuda genişletme başlatılmıştı. Erdek Belediyesi de çalışıyordu, e, İmar Müdürlüğü. Fakat bu özel çevre koruma alanı çıkınca durduruldu. E, bu konuda evet problem yaşıyoruz. Yani yıllardır açılmayan Kastiri veya başka alanlar, Kastiri biliyorsunuz kaç senedir bekliyoruz.
Kanayan yara değil mi?
Hem de ne, hem de ne.
Evet, evet.
E, ve insanlar hakikaten dediğiniz gibi e, ruhsatsız yapılaşmaya gidiyorlar. Çünkü e, yani ben birçok insanla konuşuyorum. Diyor ki ben diyor on beş sene önce aldım kardeşim diyor, benim diyor. E, bekliyoruz burada diyor, açılacak diye diyor. Ha açılacak, ha açılacak, ha açılacak. E şimdi insanlar bir ümitle şeyle alıyorlar e, ve bekliyorsunuz açılmıyor. Bir çözülemeyen bir problem ve bunun artık çözülmesi lazım. Yani kesinlikle bunu biz hani meclis olarak da Burhan Başkan'la da hep konuşuyoruz. E, bunun açılması lazım çünkü insanları e, kaçağa teşvik ediyorsunuz bu sefer. Yani şimdi siz açılması gereken bir durum var, e, açılmıyor ve insanlar ister istemez tabii kaçağa teşvik oluyor. Yani diyor ki ben bunu aldım, artık yerleşmek istiyorum içine, e, bir şekilde yapıyorsunuz. Doğru değil tabii, yani bunların iyi e, denetleniyor olması lazım ama e, öncelikle de biraz da İnsanlara yol göstermemiz lazım. Biz şimdi kapatırsak insanları yanlışa yönlendiririz. Şimdi çözümsel yaklaşmadığımız için olduğunu düşünüyorum. Ee, yani bu şekilde şeylerle ilgili de ne derseniz, yani tabii ki bununla ilgili Erdek Belediyesi denetliyor artık. Eskiden biraz daha rahattı, şimdi daha kontrollüler. Ee, geçirdiğimiz müfettişlik, müfettiş incelemeleri sonucunda da bununla ilgili şey çıktı, yani denetlenmesi gerektiğiyle ilgili eleştiri getirildi, şerhler düşüldü bununla ilgili.
Eleştiri getirildi.
Daha kontrollüyüz şu anda, daha iyi gidiyor. Ama tabii şöyle bir dezavantajımız da var, kapı daha çok geniş. Yani onu tabii kontrol altında tutmak çok zor. Ee, Erdek Belediyesi'nin memur sayısı şey de belli. Yani bakıyorum artık ona ayrı bir kaçak ekibi oluşturdu. Daha önceden böyle bir bölüm yoktu.
Evet, evet.
O müdürlük e, takip edebildiğince etmeye çalışıyor. Yani durum bundan ibaret.
Evet. Tabii Erdek bir de sit alanı açısından çok zengin.
<laughs> Doğru.
Düzler bölgesi de, bölgesi de çok sıkıntı yaşıyor bu konuda. Hatta bazı vatandaşlar diyorlar ki bazı bölgeler birinci derece sit alanından üçüncü dereceye çevrilebilir e, yapılaşma olması için diyorlar.
Doğru.
Tabii sizin konunuz e, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Doğru. Şimdi genel olarak tabii ki kültür varlıkları birinci dere, derece diye ilan ettikleri bölge, yani birinci değil de ikinci aslında alansal öyle ediyoruz. Bunlarda şöyle oluyor, zemin etüdü yapılabiliyor. Yapıldığında arazinin içinde herhangi bir kültür varlığı şeyine rastlanmazsa, tarihi esere rastlanmazsa o zaman üçüncü dereceye çeviriyorlar. Ben biliyorum Hamamlı'da birkaç parsel bu şekilde üçüncü dereceye değişti. O zaman da yapıya izin veriyor kültür varlıkları, yani yapılaşmaya gidebiliyorsunuz, ruhsat alabiliyorsunuz. Bunlar bu şekilde oluyor tabii ama Yani gerçekten kültürel olarak çok zenginiz. Ya e, yıllardır olan bir e, Kızikos dediğimiz bir oluşum var. Bunları da kesinlikle korumamız lazım.
Kesin, kesin doğru.
Ee, ama tabii Türkiye çapında da e, ben bunu görüyorum. Yani ben e, yurt dışında okudum, e, İtalya'da okudum, master yaptım. Onlar da çok tabii ki tarihi mirasına zaten turizm içerikli bir ülke, çok sahip çıkıyorlar. Ama bizim ülkemizde bunun eksikliğini görüyorum ben. Yani kültür mirası e, diye belirliyoruz ya da binaları da görüyorum. Yani tarihi eserde şey yapıyorlar ama bakım devamında gelmiyor ya da onun için herhangi bir destek gelmiyor maddi. E, kendi halinde çöplüğe, ölümüne, yok oluşuna, işte e, çalınmasına ona bırakıyoruz yani öyle bir durum oluyor.
Doğru.
Bilmiyorum, inşallah bununla ilgili daha ciddi bütçeler, destekler olması gerektiğini düşünüyorum. Daha ciddiye almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kültür mirası bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. E, bu bölgede çok önemli. Keşke belediyemizin yeterince e, maddi kuvvetli şeyi olsa da e, gücü öyle desteklese, de- desteklense. E, ama işte durum da ortada yani.
Evet. Ee, Çiğdem Hanım, e, Büyükşehir Belediyesi Erdek'e arıtma tesisi ve kanalizasyon e, yapımını sürdürüyor.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde Erdek Belediyesi eski başkanlarından Hamit Nural'la görüştük.
Hı hı.
Birkaç kez de gazetede haber yaptık. Hamit Bey der ki bu yer seçimi yanlıştır. Çünkü Erdek merkezine çok yakın, yakında merkezin içinde yer alacak, daha uzak bir yerde olmalıydı der.
Evet, evet, evet.
Siz ne dersiniz?
Ben de bunu Hamit Bey'le görüştüm yani bana da aynı şeyleri e, söyledi. Bu da doğru aslında yani benim de edindiğim bilgilerden. E, şimdi sanırım e, tam da çok da hakim değilim ama bildiğim kadarını aktarayım size. E, orasının kodu daha yüksek yani debi dediğimiz. Bir kere daha önce e, Çura'da bir bölge düşünülmüş bununla ilgili ilk Hamit Nural zamanında. E, o bölgedeki e, basınç pompalama da daha e, az enerji sarf edilecekmiş yani o öyle söylüyor şeyinde. Fakat sonra e, dediğimiz gibi bu sanayi girişine alınmış. Şimdi tabii e, onun için e, girişimler yapılmış yıllardır herhalde bu yirmi senelik bir durum anladığım kadarıyla. E, İller Bankası'ndan destek çıkarıldı. Yani yer doğru mu? Ben de çok bu konuya hakim değilim bilmiyorum ama e, Hamit Bey'le de konuştuğumda Hamit Nural'la e, ve başka kişilerden de bilgili kişilerden de bilgi aldığımda evet eski yer daha doğruydu diyorlar. Yani çünkü bu şimdi koku da yaratacak. Koku yarattığında e, bizim biliyorsunuz hakim rüzgarımız da Poyraz.
Doğru.
O aradan geçecek böyle bilmiyorum nasıl olacak. İnşallah öyle olmaz ama böyle ben duyumlar alıyorum ama şimdi İller Bankası'ndan destek çıktıktan sonra ciddi bir yol gidildikten sonra dönülemedi tabii yani çözümsel anlamda. E, bu arıtmanın da yapılması gerekiyordu artık Erdek'in kaybedecek zamanı yok.
Doğru. Doğru.
E, o yüzden e, Bir herhalde anladığım kadarıyla yanlış yapılmış. O yanlış da öyle devam edildi. Bir daha da dönülemedi yani. E, durum bundan ibaret benim bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Evet.
Son yine e, Erdek'in bir başka sorunu tırlar, büyük kamyonlar limana geliyorlar ana caddeden. E, müthiş bir trafik riski, bir çevre yolu ihtiyacı e, dillendiriliyor yıllardır. E, siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, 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 evet. Ya doğru tabii yani e, çevre yolu Erdek için önemli. Yani roroların buradan çıkması lazım. Hep problem yaşıyoruz. E, çok da sağlıklı değil şehir içinden bir roro trafiğinin olması. E, şimdi inşallah yani bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Narlı'ya veya Edincik altına alınması gibi e, seçenekler var. E, çevre yolu da üstten geçirilecek ama tabii onun için de ciddi bir kamulaştırma gerekiyor. E, yani bununla aldığımız bilgiler dahilinde bir hızlanma var bu konuyla ilgili. E, ama çok net bir şey olmadığı için ben de net bir şey söylemeyeyim.
Evet.
E, onun için bakalım gidişat tabii ki göreceğiz. E,
Bu konuda çalışmalar devam ediyor diyebiliriz.
Ediyor, ediyor, aynen ediyor.
Evet.
Yani o yüzden ben de çok net bir şey söylemeyeyim. Şimdi tam netleştir, netleşmediği için konu net bir şey söylemeyeyim size onunla ilgili.
Anlıyorum. Anlıyorum. Son soru, Erdek turizmi neden e, eski şaşalı günlerinden bugünkü duruma dönüştü?
Ah evet, evet hepimizin, hepimizin, e, hepimizin çok üzüldüğü ortak derdi.
Niye geriledi? Evet, ortak derdi. Evet.
Yani şimdi ben de tabii çok eski günleri bilmiyorum. Anlatıyorlar tabii Türkan Şoraylar, taş restoranları.
Tabii tabii. Zeki Müren.
Ah anlatıyorlar, ah neler anlatıyorlar.
<laughs> Evet.
Şimdi hep bir eski taş restoran fotoğrafı ben görürüm. Böyle denizin ortasında e, belli böyle kayalar vardır.
Doğru doğru.
Onlar herhalde loca gibiymiş. Oralarda işte e, siz daha iyi bilirsiniz.
Evet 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 evet. Evet. Öyleydi öyleydi. Çok geldik. Evet.
Orada mesela ben anlamam o restoran neden yıkıldı? O restoran neden yok edildi? Neden korunmadı? Yani e, bilmiyorum hep biraz bu politikanın, siyasetin getirişimi, hep bir böyle bir hani yıkalım biz yenisini yaparım, ben daha iyisini yaparım gibi bir durum mu?
Evet.
Ee, bir kere bu yüzden bence biraz kaybettik. Yani e, Erdek bu yüzden kaybetti. Ama e, tabii şunu da şeye yansıtmamak lazım. Eskiden anlatıyorlar Bandırma'dan uçak kalkarmış.
Doğru.
E, uçakla İstanbul'a gidip gelinirmiş.
Doğru.
Tabii o zaman şey yoktu, yollar yoktu. İyi o dediğimiz dönemler kaçlar altmışlar oluyor herhalde.
altmış yıl var.
altmışlar. E şimdi Antalya'ya gidemiyordunuz, Bodrum'a gidemiyordunuz. Yollar açıldı. Bizim e, İstanbul nezdinde Haliç derken denizimiz biraz zarar gördü. E, insanlar baktılar Antalya, Bodrum artık arabayla ulaşılıyor. Bundan bir kere kaybettik. Yani bir kere bu, bu doğru.
Doğru. Evet.
E, doğru yönetilememe durumunu bilmiyorum. Yani daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. E, o yüzden bir kaybedişimiz var. Doğalgaz geç geldi. Keşke daha önce gelseydi. Bu yüzden çok kaybettiğimizi düşünüyorum.
Doğru. Doğru.
Yani bununla ilgili e, bu şekilde.
Yani umudumuzu gene koruyoruz diyelim.
Yani umudumuzu koruyoruz tabii.
<laughs> Evet.
Yani en üzücü olan da ne biliyor musunuz? Hani İstanbul'a biz, İstanbul çok ciddi. İstanbul kendi başına Türkiye'yi götüren bir il. Ee, İstanbul'a iki buçuk saat mesafedeyiz. Şimdi benim birçok arkadaşım var. Buradan ikinci birlikten mesela daire aldılar yine şehir içinden. Gelip gidiyorlar, diyorlar ki biz İstanbul'da bir yerden gitmeyi bir buçuk saat harcıyoruz, iki saat harcıyoruz.
Doğru, doğru.
Yani iki buçuk saat ne ki, bastırıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. İDO var aynı zamanda, çok ulaşılabilir.
Evet, evet.
Bunu niye değerlendiremediğimizi anlamıyorum.
Hı, evet.
Sadece e, bana hep şunu derler, e, yakın böyle arkadaşlarımla tartışırım. Ya deniz yok falan derler. Yani deniz yani eski deniz değil hani falan.
<laughs>
Deniz tabii ki turizm ama tek turizm deniz değil. Yani birçok dünyanın birçok yerinde deniz olmadıkça e, ciddi turizm görebiliyoruz. Yani insanların kış turizmi dediğimiz şeyler var. E, yani Erdek'in bizim Kapıdağ'ımız var. Bunları destekleyerek, koruyarak bunu kesinlikle değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Geç kaldık ama çok geç kalmadık. Ee, umudumuz var dediğimiz gibi İnşallah toparlayacağız. İnşallah iyi olacak. Yani bir de şunu da görüyorum ben. Biz benim neslimden önceki nesil, genç nesil gelmemiş Erdek'e. Yani bir böyle hakikaten bir atılım, bir yenileşme, hani o yenileşme süreci vardır ya, o onu göremiyorum. Şimdi benim yaş grubum bakıyorum dönüyorlar. Çünkü artık büyük şehirde mama kalmadı. <laughs> O yüzden yani e, herkes bakıyorum memlekete dönmeye başladı.
Evet.
Hoşuma gidiyor. Çok güzel. Yani ben de onlardan biriyim mesela. Hepimiz dönüş yaptık. Yapalım ve e, Erdek bizim memleketimiz. E, ve ne gerekiyorsa herkesin e, yatağı bence vicdanını böyle rahat koyup yatması lazım. Bunun için de uzaktan konuşmak kolay. Gelip buraya ellerini taşın altına sokmaları gerektiğini düşünüyorum.
Sokmaları gerekiyor. Ee, sonra yine e, su konusunu soracağım. Baski e, Bandırma'da su fiyatlarını e, yüksek tuttu yıllardan beri. Erdek'te de sanıyorum böyle bir şey var ama son dönemde e, Baski su fiyatlarında bir indirime gidecek herhalde. K D V indirimiyle birlikte. E, ne düşünüyorsunuz? Erdek'teki su fiyatları, vatandaş da bunları soruyor yani.
Evet, evet doğru. Tabii doğru. E, şimdi e, K D V indirimi, evet onunla ilgili devletten destek geldi. Mutlaka e, düşecektir. E, biraz evet zor bir dönemden geçiyoruz ama e, karanlığın ucu aydınlıktır diyorum.
Evet.
Yani inşallah iyi olacağız. Tüm dünya tabii ki zor bir dönemden geçiyor. Bu pandemi ciddi zarar verdi yani e, her açıdan. E, yani bilmiyorum, Yücel Başkan'a da güveniyoruz ama eminim yapacaktır.
Evet. Evet.
E, gerekli desteği, yani ne olması gerekiyorsa tabii ki bir şeyin maliyeti var, şeyi var ama o konuda el, herkesin elinden geleni yaptığına inanıyorum ben, yapacaklardır mutlaka.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Ee, soracağım her şeyi sordum. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı ayrıca bilemiyorum.
Vallahi her şeyi sordunuz, ben her şeyi konuştuk güzelce.
Her şeyi konuştuk. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, Erdek'teydik. Yanımızda Mimar Sayın Çisem Tanrıöver Özhuy vardı. Aynı zamanda Erdek Belediyesi AK Parti Belediye Meclis Üyesi. Çok hoş bir sohbet oldu. Tekrar teşekkür ediyoruz ona. Hoşça kalın.